Şuraya gidelim.
Hadi gidelim.
Atla o zaman lav. Go go go.
Çevremize inenler var.
Ne diyorsun ya? Ben indim.
Ben de şu an itibariyle indim ve girdim. Tam işaretlediğimiz yerdeyim. Ama silahım yok.
Habibi, someone is there, someone is there Habibi.
Geliyorum, geliyorum.
I, I, I am afraid.
Ben yatıyor musun sen orada?
Ha. Kanka hemen yol karşısında biri var. Someone, someone is there, someone is there watching me. I don't want to die. <laughs> I'm too young. I want to live.
Sen mi koşuyorsun üstümüze?
Hayır, başkası koşuyor abi. Someone, someone. Oh my god, my friendo, my friendo.
Gel buraya, gel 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 gel. Birileri geliyor.
Evet, han yanımda.
Neyse bizim eleman aldı onları. Oğlum adama niye vuruyorsun lan?
Bekle ki gelsin şimdi.
Gel gel binaya gir.
Üf.
Gel burada şey var. Korumalı çanta. Korumalı çantadan var.
Kanka bana, bana kit lazım, kit lazım, kit lazım.
Başka da yok. Ben hala görmedim sana sıkanı ya.
Kanka yolun karşısından bomba attı zaten bana.
Alanda mıyız? Masadayız değil mi?
Yanıltıcı attım ben.
Tamam. Onu da tam benim olduğum yere attın. Gerçekten yerimi çok güzel belli ettin kardeşim. <laughs>
Orada değilsin işte bak, anladın mı? Yanıltıcı olduğunu anladı ve burada değildir dedi.
Aha gördüm.
Öldü galiba. Kill geldi çünkü.
Ha öldü mü?
Kamyon geliyor ama nereden geliyor?
<gasps> Kamyon gel, kaç kaç kaç.
Dikkat et. Gel gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel.
La oğlum sus.
Oğlum kamyon beni çok korkutuyor ya. Ne yapalım? Alana doğru mu gidelim yavaş yavaş?
Vallahi şu anda şuradan birazcık item topluyor oraya. Kanka elektrik çantamız var.
Evet.
Alanla birlikte yürüsek olur.
Aha solumda.
Şu an alan
Solumda adamı görüyorum. Şu tır var ya, tırın üstünde solda da bir adam var.
metreymiş. Aynen, aynen o adam, aynen o adama sıktım zaten.
Ha, bizim çok yakınımızda var bir tane. Hemen şu kepçenin solunda muhtemelen. Çanta bitti.
Tamam.
O adamı düşürdüm. Binaya koştum gel.
Benim olduğum tarafta bana doğru, sana doğru bakıyorlar.
Binada biri var.
Kanka bana sıkıyor adam. Bak kömürlüğün üzerinde hemen önümde.
Binada biri var ya.
Hayda. Ala, alan, alan bina mı?
Evet evet gel.
Gel, geliyorum sana, geliyorum sana. İnşallah sıkmaz bana o sırada. Geldim, sendeyim.
Şimdi sağımızda bir adam var abi. Gel iki kişi basalım hemen.
Yol karşısından gelecekler buraya. Sıkıştım lan buraya. Nasıl oluyor ya?
Hadi be, ben düştüm. Yine bir tane Çan Çin Çon geldi.
Hello, hello. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm dedim.
四号，你是中国人吗？
Ne diyor?
Çan Çin Çon. Konnichiwa.
Gerçekten mi ya? Ne kadar gerizekalı bir Kayserili cevabıydı o. Çan çin çon dedi ya resmen.
Bil- Ulan var mı lan?
Aptal ya. Süzme aptal ya.
Bildiğim bir Çince kelime var mı birader? Varsa söyle, bize söyleyelim.
Şişi ha şişi.
Şişe ha ha ha. Kardeşim konnichiwa dedim. O Japonca ama olsun, yakın yakın şey.
Çan çin çon dedin ya. Gerizekalı ya. Çan çin çon nedir oğlum? Süzme Anteplisin ya. Süzme Yozgatlısın. <laughs> Kayseri bile diyemiyorum ya. <laughs>
Kayseri diyorsun. Elit kaçıyor.
Aynen, Kayseri bile elit kaçıyor. O kadar kötü bir söz diye. Bak bizim takım arkadaşlarımız da boktan. <laughs> Neyse.
İyi, onlar da bize geliyorlar bari.
Atladım.
Ben de atladım. Bizim adamlar bize gelmediler. Yavşak kediler.
Chinese Horny Boys.
Oha! Oğlum adam görmeden öldürdü beni ya.
Bir kere vurdum o çatıdaki public'teki adama da.
Kanka paraşütten buraya atlayıp gel.
Kanka buradan karşı çatıya atlamayı deneyeceğim şu an. Hadi bismillah. Paraşüt var iki tane al.
Bende var bir tane paraşüt. Aldım şimdi. Atlayalım buradan.
Atla atla alan geliyor.
Bizim Xiaomi'lere gidelim hadi.
Oraya kadar gidebilir miyiz bilmiyorum.
Xiaomi, Oppo, wait for us.
<laughs> Şami yapma.
Helikopter de peşimizi aydınlatıyor ha.
Gerçekten.
Ha, kömürlüğe yatmış bizimkiler. Lan pusucu lan bu Çinlilerin hepsi. Aynı aynı Türkler gibi.
Birader bir git ya.
Hi.
Gitti mi helikopter?
Helicopter is here. Over here somewhere. Woo!
Kim sıktı babuşka?
Oh my god. Who was that?
Oğlum bizimkiler sıkıyor lan. Niye sıkıyorlar?
Ha, şuraya gir diyor herhalde. <laughs> Aydınlanıyoruz.
Ha, araba geliyor.
Dönme buraya, dönme buraya. Dönüyor.
Kanka yat.
Dönüyor.
Yat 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 yat. Gel buraya yat. Burayı, burayı da görmez herhalde.
Gel gel gel. Buradan bir yerden. Aha ha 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 ha. Ulan eğime bak, Allah kahretmesin beni ya.
O binanın içindeler abi. Sağa geçti. Sağa geçti.
Ulan çatıya attım. Ulan ne kadar gerizekalıyım ben bugün ya.
Arkamızdan geliyor biri. Çitlerin arkasında muhtemelen. Kim attı lan bizim buraya bunu?
Bilmiyorum. Rakibimiz olabilir mi?
Buradaki attı galiba.
Oğlum bunlar ne kadar hızlı beni öldürüyorlar la. Beni kurtar, beni kurtar, beni kurtar. Wey!
Gelmeye çalışıyorum, gelemiyorum ki.
Ölüyorum la, ölüyorum. Öldüm.
Öldün mü? Ulan be, üzdü. Oha! İki kişi yatırdı bizi.
Çok seri öldürüyorlar ya. Bu oyuncu birlikte oynamak istiyor. Xiaomi bizle birlikte oynamak istiyor.
Abi oynamasın ya. Oyna sen bilirsin. Sen bilirsin.
Oynamasın mı? Tamam oynamasın boş.
Bizden ayrı atladılar, ayrı gayrı sonra. Yine bizle oynamak istiyorlarmış, hadi lan.
Baktı Xiaomi aksanımı beğendi. Tabi. Yani Xiaomi şimdi. Herkes doğru söyleyemiyor.
Ben çan çin çon dedim o yüzden kanka.
<laughs> Feyyaz beş yüzüncü seviyeymiş. Hadi Feyyaz'ı takip edelim.
Tamam, ben kendim Feyyaz'a kilitliyorum o zaman. <laughs>
Sendeyiz Feyyaz.
Last one shoot. Last one shoot'muş. Last one shoot ne ya? Gerçekten tam bir neyse.
Tam bir Yozgatlı gibi konuştun yine değil mi?
Gerçekten ya. Last on dedim ya, last on.
Last one. Last one.
<laughs> Last one ne? Last one shoot. Shoot da değil, hot. Last one hot. Oğlum Feyyaz bize yine atlamayacak galiba. Feyyaz beni takip etmeyin diye resmen gidiyor adam ya. Atladı, nereye atladı, nereye gidiyor.
Ben de onu takip ediyorum inadına.
Ben ısrarla arkasındayım.
Ben de.
Gidip bütün
İstesem bu kadar üstüne inemem yani.
Feyyaz'ın bütün lootlarını çalacağım şimdi gidip önden.
Yo yapma öyle bir şey yapma, öldürmesin bizi şimdi adam. beş yüzüncü seviye adam.
Kardeş mer mermi iki buçuk lira kardeş.
Biraz saygı.
Hayırdır, biz de sıkarız.
Mermi bedel karşılığında mı sıkılıyor sanıyorsun? Yiğidi. Feyyaz Reis niye durdun ya?
Feyyaz bizle oynamak istemiyor ya, çok net.
Feyyaz bizle oynamak istemiyorsan gidebiliriz. İstenmediğimiz yerde durmayız. Beynime sıkıyormuş en son. <laughs> Var ya.
La habibi.
<laughs> Ne diyeyim bilemiyorum sana ya.
Buradan geçilmiyor mu? Yallah habibi.
Lastone shoot.
Ulan. Aynı yerden çıkıp aynı yere girmeyi nasıl becerdim acaba ya? Kanka Feyyaz beni takip ediyor şu anda.
Feyyaz seni niye takip ediyor? Koskoca beş yüz.
Lan Feyyaz beni öldürdü. Aa!
Ulan Feyyaz ne yapıyor? Yapma. Feyyaz, yapma.
Feyyaz yapma. Yapma Feyyaz.
Yapma Feyyaz. Yapma, yanarız.
Yapma yanarız.
Feyyaz aşk olsun
Feyyaz
Feyyaz yapma.
be.
yapma.
Aşk olsun be.
Oğlum çocuk la bu. <laughs>
Feyyaz dedik, bağrımıza bastın. Bastık. Biz bitirdim Feyyaz.
Obo.
<laughs> Kanka şeyin arkasında. Heh, geldi. <laughs> Geliyor. Silahı bıraktı kanka. Yumruk yumruğa dövüşün hadi Feyyaz'la. Feyyaz hadi yumruk yumruğa Feyyaz. Erkekliğin on dokuzu kaçmaktır diye kaçan M V T. Ortama hava katmak için. Kanka sen öldürme ama Feyyaz'ı. Geçmiş olsun kardeşim. Alacağın olsun Feyyaz.
Döndüm lobiye.
Döndüm daldan düşen kuru lobiye. Leylim ley.
Dum tutu dum tutu.
Ser yeli vur beni, dağıt beni. Leylim ley.
Dum tutu dum tutu.
Ay bir yandan sen bir yandan sar beni. Leylim ley. Du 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 du.
Leylim ley, leylim ley.
Du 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 du.
Oğlum ya, taşınmak çok zor ya.
Kardeşim zor tabi be.
Alışmak sevmekten daha zor geliyor.
Taşınmak sevmekten daha zor geliyor. Geliyor.
Taşın, taşınmak sevmekten zaten daha zor.
Promix skill de bizde geliyor. Orta Asyalı bize gelmedi. Orta Asyalı bence zaten ortasına atlayacak.
Orta Asya'da ben
Bir L çizdi oradan geliyor gibi.
Orta Asyalı zaten elli level. Gelmezse gelmez.
Ayıp lan, insanlar levellerine göre bir şey yapıyorsun. Yargılıyorsun.
Evet.
Kapat. <laughs> Kapat bura, bura kötü bir yere çıkıyor.
Heh. Silah. Ben fullüm.
Oğlum bu binanın üstü müstü yok mu ya?
Var tabi oğlum, gerizekalı.
Oğlum nereden açarsam açayım dışarı çıkıyor. Lan dışarıda kaldım.
Kendini dışarıya mı kilitledin?
Hmm. Kanka bu bina bu kadar ya.
Kanka yok demek ya. Gel.
Geliyorum arkandayım. Ben alana doğru gidiyorum kanka. Oo shit. Gidemedim. Sağda sağda.
Ha, fark ettim reis.
Öldüm ben. Sana bakayım. Sana bakayım. Geliyor.
Bizim adam lan.
Bizim adam mı? Değil abi.
Değilmiş. Oha! Rezillik rezillik, gerçekten rezillik. Bu kadar hızlı ölmek. Aha.
Sana biraz nostalji yaptırayım mı?
I am going. Hayır.
Peki.
<laughs> Hadi yaptır hadi.
<laughs> Yok, küstüm, yaptırmayacağım.
<laughs> Yaptır hadi yaptır.
<laughs>
<laughs>
Langırt masasına oturdum işte.
Oğlum bu nostalji değil ki, ben bunu her zaman yapıyorum ben bu şarkıyı.
Hadi lan.
Senin için bir nostalji olabilir.
Ne zaman söyledik?
Bizim için standart. Hep söylüyorum ben bu şarkıyı. Biz öyle yavşak değiliz.
Gol atmak çok zormuş. Defansa geçince sana mutluluklar.
Bu taraftan çık.
Sözüm kardeşçe. At artık golünü, git bir an önce.